Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte yarın açıklanacak TÜİK verileriyle ilgili bazı görüşlerimi açıklamak istiyorum. Yarına dikkat diyoruz. Yarın önemli bir gün çünkü TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak. Enflasyon verileri doğrultusunda dolar kurunda bizlerin beklentisi yönün yukarı yönlü olacağı şeklindedir. Fakat bu yön nereye kadar gidebilir? Dolarda bizler için hangi seviyeler kritik? Bu video içerisinde sizlerle birlikte bunu bulmaya çalışacağız. Ayrıca altını yorumlayacağız, gümüşü yorumlayacağız. Sizlerle birlikte euro, Türk lirası ve Bitcoin'i de bu video içerisinde yorumlamaya çalışacağız sevgili dostlarım. Dolarda önemli kritik seviyeler var. Bu kritik seviyeler yarınki TÜİK'in açıklayacağı rakamlarla birlikte yüzde altmış dokuz küsurluk enflasyonun üstünde beklentiler doğrultusunda bir enflasyon yükselmesi durumunda dolarda tekrardan bazı önemli kritik seviyelerin yukarı yönlü kırılabileceği yönünde düşüncelerimiz var. Aslında benim düşüncem şuradaki on altı lira kırk kuruş seviyesiydi ve bu on altı kırk kuruşun üzerinde maalesef ki kapanışlar gelmeye başladıkça dolardaki yönün ilk etapta on altı yetmiş sekiz civarına doğru giden bir dolar kuru olacağı düşüncem hala devam etmekte sevgili dostlarım. Buradaki on altı kırk seviyesi üzerinde kalındıkça da arkadaşlar maalesef ki dolar T L kurunda yukarı yönlü ataklar daha da ilerleyecek ve bu dolarda on sekiz lira ve üzerine doğru dolar kurundaki atakları tetikleyecektir diye düşünüyorum. Stokastik indikatörüne baktığımız zaman e, günlükte özellikle aşırı alım bölgesinde hala hareketlerin devam ettiğini sizlerle birlikte de burada gözlemleyebiliyoruz. Dolar kurunda yarınki TÜİK verileri büyük bir ihtimalle zaten e, çoğu analistin beklentisi doğrultusunda da yedi buçuk sekiz puan civarında bir yukarı yönlü e, enflasyonda artış bekleniyor sevgili dostlarım. Yani yetmiş sekiz seksen seksen bir aralığında bir enflasyon oranı açıklanma ihtimali oldukça güçlü. Bu enflasyon verisiyle birlikte bizler bir anda on altı lira yetmiş sekiz kuruşlar civarına doğru giden dolar T L kurunu sizlerle birlikte de burada takip ederiz. O yüzden dikkatli olunması gereken e, bir gün, özellikle üç Haziran gününe çok dikkat diyoruz doları takip eden sevgili dostlarımıza. Evet sevgili dostlarım, şurada bir şurada bir önemli seviyemiz var. Bu seviyeyi de açıklamadan önce e, bir arkadaşımızın yorumlara yazdığı sorusuna da cevap vereyim. Arkadaşımız dünkü videomuz için e, böyle büyük sürpriz şeklinde bir başlık atmışsın, sana hiç yakıştıramadım şeklinde e, bir yorumda bulunmuş. Ya sevgili arkadaşım, sen bu kadar e, Videodaki kinayeyi anlayamayacak kadar beyin yapın zayıfsa benim sana anlatacak hiçbir şeyim yok. Burada son zamanlarda bizlerin sürpriz olarak açıklanan tek şeyin zam oranlarındaki fahiş artışların olduğunu bu video içerisinde zaten anlatmaya çalıştım. Ama sen bunu anlamadıysan sana benim anlatacak herhangi bir sözüm de yok. Zaten sana hiçbir şey de anlatamayız. Sen çünkü anlamazsın. Çünkü kafandaki yapı farklı bir yapı. Çalışan, senin kafanın çalışma şekli daha farklı çalıştığı için sen bunları anlayamazsın. O yüzden sen bizi seyretme sevgili dostum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi tekrar konumuza dönelim. Şuradaki seviye çok önemli olacak. Bakın şurada özellikle bizlerin aşağıda takip ettiği on altı lira seviyesi ve yukarıdaki de on altı lira elli kuruş seviyesinden geçen bölge. Ee, bu bölge arasında da gene bizlerin yakından takip etmesi gereken bir on altı yirmi sekiz seviyesinden geçen destek bölgesi mevcut. Şimdi Forex e, ve V I O P piyasalarında işlem yapan sevgili dostlarımız var. Ne demek istediğimizi anlamamış olabilir. Şurayı on altı lira elli kuruş olarak grafik üzerinde işaretlediğiniz zaman e, bu grafiğin üçgen içerisindeki en alt kısımda arkadaşlar on altı T L civarından geçen bölge ve buradaki bizlerin ara destek bölgesi de on altı lira yirmi sekiz kuruş civarından geçen alan. Hareketler bu hafta itibariyle on altı yirmi sekiz ile şurada gördüğünüz on altı lira elli kuruş, yani günlükteki on altı lira yirmi sekiz kuruş üzerindeki kapanışlarla birlikte on altı yirmi sekiz on altı elli aralığında devam etti. Şimdi e, bu on altı lira e, kırk kuruşun öneminden bahsedeceğim. Bu on altı lira kırk kuruşun önemi ise şurada aylık bazda grafiğimizi açtığımız zaman aylıkta grafiği takip eden arkadaşlar için bakın şuradaki büyük mum hareketi ve bu mum hareketinin üzerinde bizlerin bir mum hareketi daha görme ihtimalimiz oldukça fazla. Peki bu hareketi sağlayacak olan, e, yön verecek olan en kritik destek bölgesi hangi seviyeden geçiyor? Bakın aylıkta özellikle şu on altı otuz sekiz bant aralığının yukarıya kırılmasıyla birlikte dolarda arkadaşlar şuradaki on sekiz otuz yedi seviyesine giden bant aralığını bizler açmış olduk. Yani e, bu ay itibariyle investing verilerine baktığınız zaman aylık kapanış on altı lira kırk kuruş seviyesinden geldi. Burada da aylıkta grafiğimize baktığımız zaman on altı lira otuz sekiz kuruş üzerindeki kanal aralığının on sekiz lira otuz yedi kuruş bant aralığından geçtiğini görüyoruz. Burada stratejimiz ne olabilir? Günlükte en yakın on altı lira otuz sekiz, haftalıklarda da bunu takip edebiliriz. on altı lira otuz sekiz kuruş seviyesinin altında kapanış olmadıkça bizlerin orta vadede gene hedef bölgemiz arkadaşlar on sekiz lira otuz yedi kuruş e, civarından geçen bir dolar Türk lirası olacaktır. Bunun kısa vadede hedef noktalarını da şu şekilde belirleyebiliriz.
on altı otuz sekiz bizler için güzel bir destek bölgesi aylıkta. Şunu aylıkta şu şekilde aylık kapanışlarda bunun her üzerinde kalış bizleri on sekiz lira otuz yedi kuruş seviyesine tekrardan götürecek olan hareketi başlatacaktır. O yüzden on altı lira otuz sekiz kuruş destek bölgesi aylık kapanışlarda takip edilecek alan. Haftalıklarda ise şunu da belirtelim hemen, haftalıklarda sizlerin haftalık kapanış bazında takip etmeniz gereken e, kapanış seviyeleri de e, bu haftalıkta bizler için evet şuradaki on altı lira yirmi sekiz kuruş. Evet şuradaki on altı lira yirmi sekiz kuruş seviyesinden geçen destek bölgesi ve günlükte bizlerin takip etmesi gereken en kritik ve yukarı yönlü kırılması gereken en kuvvetli direnç bölgesi de arkadaşlar on altı lira elli üç kuruş seviyesinden geçen alan olacak. E, on altı lira elli üç kuruş, on altı yirmi sekiz ve on altı otuz sekiz destekleri çalıştığı müddetçe de yukarı yönlü hareketin ana hedef noktası olarak bizlere on sekiz lira kırk kuruş seviyesine doğru giden bir dolar T L kurunda ana hedef bölgesi verecektir. O yüzden sizlerin de dikkatli bir şekilde e, en önemli bölge olan on altı otuz sekiz destek bölgesini sıkı bir şekilde takipte kalmanızda fayda var diye düşünmekteyim. Dolarda yön hala <clears throat> yukarı yönlü gözükmekte arkadaşlar. Ve yarınki açıklanacak enflasyon verisiyle birlikte Mayıs ayı e, verilerinin benim düşünceme göre de tabii biz bunları bilemiyoruz. Bunları TÜİK açıklayacak. Sadece bizimkiler tahmin bazında enflasyon verilerinin yüksek geleceği. bir Haziran itibariyle bakın arkadaşlar, bir Haziran itibariyle doğalgaza, elektriğe, motorine, mazota, benzine gelen zamlar da bizlere Haziran ayı enflasyon oranının da gene yüksek çıkacağıyla ilgili maalesef ki ipuçlarını şimdiden verdi. Mazota, özellikle enerjiye ve mazota yapılmış zamlar üretim tarafına da yansıyacağından dolayı e, bunu sizler de bizler de tahmin edebiliriz ki bunun için e, bu konunun uzmanı olmaya da gerek yok. E, Haziran ayında da enflasyonun yükselişini sürdüreceği şeklindeki yorumlarımız maalesef ki devam ediyor. Bu da dolar T L kurundaki e, yukarı yönlü hareketleri, dolar endeksinin e, hareketlerine de baktığımız zaman burada Fed'in faiz artışlarına devam edecek olmasından kaynaklı olarak da e, bunun üzerine bir de kırk beş milyar dolarlık e, biliyorsunuz e, bir para yakma olayının da başlaması gündeme geldiği zamanlar dolar gene e, bu sefer geldiğinden daha da güçlü bir şekilde gelmeye başlayacaktır. Bu yüzden dolar T L kurunda henüz baktığımız zaman aşağı yönlü bir hareket maalesef ki gözükmüyor sevgili dostlarım. Hala yön teknik olarak yukarı şeklinde de bunu yorumlayabiliriz. Evet, altın tarafına geçelim hemen. Ons altında başlayalım. Ons altında e, güzel yorumlarımız vardı. Güzel tahminimiz vardı. Özellikle dün e, burada yapmış olduğumuz bin sekiz yüz yirmi sekiz bizler için kuvvetli bir destek ve yukarıdaki bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesi de bir bant aralığı olarak tekrardan çalışılabilecek önemli bir bant aralığıdır dedik ve gördüğünüz gibi noktasal arkadaşlar, Başkan otuz beş verdiği hedefler gerçekten noktasal hedeflerdir. Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. E, çünkü sizler de takip ediyorsunuzdur. Özenle çalışılmış Elliott dalga teorileri ve Fibonacci seviyelerinden faydalanılarak e, yaptığım bu çalışmalar neticesinde de güzel sonuçlar alıyorum. Güzel destek ve direnç noktaları buluyorum. Ve bu destek ve direnç noktalarıyla birlikte hepimize faydalı olabilecek güzel kırılımları teknik analiz yöntemiyle de birleştirdiğimiz zaman gerçekten faydalı ve güzel sonuçlar alıyoruz. Tabii her zaman e, bizler her şeyi bileceğiz diye bir şey yok. E, bizlerin de yanıldığımız günler olacak. E, o yüzden sabırlı olmakta, teknik analize riayet etmekte, teknik seviyelere e, riayet etmekte fayda var diye de düşünmekteyim sevgili dostlarım. Evet, ons tarafında bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört bandı şimdilik bizler için takip edeceğimiz önemli bir band dedik. E, bu band hareketinin bin sekiz yüz yetmiş dördü e, yukarı yönlü kırabilir ise sevgili dostlarım, çünkü bin sekiz yüz yetmiş dört gerçekten önemli bir band aralığı olacak. E, biz bu band aralığını yukarı yönlü kırmayı başarabilir isek, bu kuvvetli band aralığını yukarı yönlü kırmayı başarabilir isek, e, tekrardan bin dokuz yüz dolarlar seviyesine doğru ons tarafında özellikle hareketleri izleyeceğiz. Buradaki ons tarafında takip edeceğimiz band aralığı bin sekiz yüz yirmi sekiz. Evet, şurada forexçi arkadaşlarımız için burayı verelim hemen, bin sekiz yüz yetmiş dört demiştik. Buradaki hareket yukarı bin sekiz yüz yetmiş dördü kırabilir isek arkadaşlar, bizlerin o zaman en yakından takip edeceğimiz e, seviyemiz bin dokuz yüz yirmi dolarlar seviyesi olacak. E, ve bu bin dokuz yüz yirmi dolar bizler için yeni bir hedef haline gelecektir. Kısada takip edeceğimiz seviyeler burada gördüğümüz seviyelerdir. Bunlara göre günlük kapanışlarına göre de aşağı veya yukarı yönlü sizler de pozisyonlarınızı kendiniz alabilirsiniz. Gram altın tarafına hemen bakalım. Gram altındaki önemli seviyeler, önemli kapanışlar hangi seviyelerden geldi ve beklentilerimiz doğrultusunda da gram altında e, bin on altı kısa vadedeki hedefimiz mevcuttu ve bin on altı se-, e, hedefine doğru gram altında yukarı yönlü hareketlerin yaşanacağını ben düşünüyorum. Evet, ilk etapta gram altında bin on altı benim için önemli bir seviye ve önemli bir hedef bölgesi ve bu hedef bölgesinin, e, yakın zamanda geleceğini düşünmekteyim. Çünkü tam şuradaki gördüğünüz gibi kırılım geldi ve bu kırılım üzerinde atakların devam etmesi halinde, e, kaçınılmaz olarak bin on altı seviyesine kadar gram altında yukarı yönlü hareketler devam edecektir.
Gram altında dokuz yüz elli üç seviyesi artık destek. Üzerinde dokuz yüz doksan sekiz takip edeceğimiz en yakın direnç seviyesi mevcut ve onu aşabilir ise de bin on altı ana hedef bölgesine doğru giden bir gram altın sizlerle birlikte izleriz sevgili dostlarım. O yüzden gram altın tarafında duran arkadaşların da dikkatli bir şekilde e, bu verdiğim destek ve direnç seviyelerinde takipte kalmasında fayda var. Gram altında da yön hala da yukarı. Evet, gümüş, gümüş, gümüş bizi bayağı oyalandırdı. Ama şuradaki grafik, e, bakın arkadaşlar, muhteşem çalışan bir grafik. Bunu uzun zamandır sizlerle birlikte takip ediyoruz. Ve şuradaki kırılımların ardından yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorduk. Ve dediğimiz gibi ilk etapta şu yirmi bir yetmiş, ikinci etap e, kritik bizler için direnç bölgesi olan yirmi iki e, seviyesini aşmasıyla birlikte bir anda hızlanış ve hareketler şu an itibariyle de yirmi iki otuz civarlarında gümüşün ons tarafında hareketler etmekte. Şimdi bizler için e, şuradaki direnç önemli olacak. Bu ve bu son direncimiz, orası da yirmi iki yetmiş civarlarından geçen bir direnç bölgemiz var. Bu yirmi iki yetmiş direncini de yukarı yönlü aşabilir isek arkadaşlar, gümüşün ons tarafında yirmi iki dolar e, yetmiş sent civarından geçen alanı da aşabilir isek, işte gümüşün onsunda artık yön açılacak ve bizler ilk etapta kendimizi e, Fibo değerlerimiz olan şu tepede bulacağız. Orası da yirmi üç e, dolar kırk sent civarından geçen alan. Tabi buradaki hedeflerimiz bitti mi? Hayır. Gümüşte bizler için yirmi üç, ondan sonra yirmi beş, ondan sonra yirmi sekiz, otuz, otuz beş, kırk beş, elli dolarlara kadar gidecek hedeflerimiz ve tahminlerimiz mevcut. Gümüşün onsunda da bizler sizlerle birlikte ilk etapta yirmi altı dolar ve onun üzerinde de sevgili dostlarım otuz dolar seviyelerini tekrardan göreceğimizi düşünmekteyim. Bunun için bizlerin yirmi bir dolar seviyesindeki gümüşün ons değeri gerçekten önemli. Bu değer üzerinde kalındıkça yön testereler şeklinde yukarı yönlü devam edecektir. Gümüş gram. Gümüş grama baktığımız zaman gümüş gramda arkadaşlar on bir seksen benim için çok önemli bir direnç bölgesi sizler için demiştim. Çünkü on bir seksen üzerine atıp burada bir günlük kapanışlara tekrardan başlayabilir isek on üç lira, bilin ki on üç lira yirmi kuruş hedefine doğru gümüşün gramında hareketlerimiz başladı demektir. O yüzden on bir lira seksen kuruş direnci sıkı takibimizde kalacak e, ve bu direnç üzerine attığımız zaman da bizler için bir rahatlayacağımız alan ve bölgesi oluşacak. İlk etapta on iki sıfır dokuz e, önemli direnç üzerinde on iki yirmi, on iki doksan sekiz ve on üç yirmi şeklinde yukarı yönlü hareketleri bizlere açacak olan alan gümüşün gramında on bir lira seksen kuruş civarından geçen bölgeden gelmekte. Sıkı bir şekilde bu bölgeyi takipteyiz sevgili dostlarım. Hemen sterlin Türk lirasına geçelim. Sterlin Türk lirasındaki son durum. Evet, sterlin Türk lirasına baktığımız zaman sterlin Türk lirasında da haftalıkta şöyle bir açalım, grafiğimizi büyütelim. Evet, beklentilerimiz dahilinde yukarıdaki direnç bölgesinde bir savaş alanı gerçekleşiyor. Burada en önemli bölge, sterlinde bizler için takip edeceğimiz en önemli bölge şuradaki yirmi lira seksen kuruş civarından geçen alan olacak. Ee, bu yirmi lira seksen kuruş üzerinde kapanışlarımız, hatta yirmi lira yetmiş kuruş. Bunu tam net alalım arkadaşlar çünkü önemli olacak bu seviye bizler için. Evet, biraz beklettim sizleri, özür dilerim. Evet, buradaki alan seviyemiz e, mum hareketine baktığımız zaman yukarı yönlü taşmaya başlamış üzere. Buradaki alanı alacak olursak sterlinde e, takip eden sevgili dostlarımız için sterlinde yirmi lira yetmiş kuruş seviyesi önemli bir destek. Hatta yirmi lira altmış kuruş seviyesi önemli bir destek olarak şuraya bir önce bir çizelim. Çünkü yirmi lira altmış kuruş üzerinde hareketler kalmaya başladıkça e, bu sterlinde de yön yukarı yönlü devam edecektir. Buradaki hareket e, ilk etapta şuraya kadar gelebilir bizler için yirmi bir seksen sekiz civarına doğru. Evet, yirmi altmış bizler için önemli bir destek. Bu desteğin yukarı kırılıp üzerinde günlük kapanışların gelmesi durumunda sterlinde yirmi bir seksen sekiz hedef bölgesine doğru yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Sterlinde yirmi lira altmış kuruş seviyesine dikkat diyoruz. Euro Türk lirası, hemen bakalım Euro Türk lirası. Evet, Euro Türk lirası da grafiğimizi büyüttüğümüz zaman bakın arkadaşlar, e, bu da grafiğin üzerinde hareketler yapmaya başladı. Eğer ki bu seviyeler üzerinde kapanışlar on yedi lira elli kuruş seviyesi üzerinde kapanışları devamı gelir ise, evet, şuradaki on yedi lira elli kuruş seviyesi üzerindeki kapanışların devamının gelmesi halinde Euro'da da hedef bölgesi on sekiz lira elli kuruş civarına doğru e, giden hareketi başlatacaktır. Sizler on yedi elliyi dikkatli bir şekilde takip edin. Bu on yedi lira elli kuruş seviyesi üzerinde kalındıkça Euro'daki yönde on sekiz lira elli kuruş civarına doğru giden bir Euro Türk lirası izlemeye devam ederiz. Yön orada da yukarı açık ve net mum hareketlerine baktığımız zaman o da trendinde tekrardan haftalıkta özellikle yukarı yönünün kırıldığı ve bu bölge üzerinde de on yedi elli kapanışları haftalıkta gelmeye başladığı zaman buradaki hareketler daha da yukarı yönlü sertleşebilir. O yüzden Euro'daki arkadaşların da dikkatli olmasında fayda var. Bitcoin tarafına hemen geçelim. Bakalım Bitcoin sever arkadaşlarımız için Bitcoin'deki son durum ne şekilde? Evet, Bitcoin bizi bir sevindiriyor, bir umutlandırıyor. Bakıyoruz. Evet, tekrardan üçgenin içerisine giriş yapmış. Evet, bu üçgenin içerisine giriş yapması iyi olmaz arkadaşlar. Çünkü e, bizler için şurada bir aşım oldu fakat hemen bir satış geldi. E, şu an için, şu an itibariyle de Bitcoin otuz bin üç yüz otuz bin dört yüz elli. Evet, otuz bin dört yüz elli doların altında. Tabii gün gün buradaki seviyemiz aşağıya inecek. Yarın itibariyle üç Haziran itibariyle buradaki seviyemiz de, e, bizler için otuz bin dolar seviyesine kadar gelecek. Yani Bitcoin'de önümüzdeki günlerde otuz bin dolar üzerinde kalışlar takip edilecek. Eğer otuz bin dolar üzerinde kalışlar gelmezse tekrardan aşağı yönlü bir dip çalışması yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, onun altında da yirmi yedi bin sekiz yüz dolar seviyesine doğru Bitcoin'de aşağı yönlü hareketleri izleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'de dikkatli olmakta fayda var. Evet, dört saatlikte baktığımız zaman stokastik, e, gene bir sat sinyali yakmış. Bakalım bu sat sinyali bir dip çalışmasının devamı olarak mı, e, kalacak? Yoksa bu otuz bin dolar altında Bitcoin kapanışlara başlayacak mı? Eğer ka-, kapanışlar başlarsa da dediğim gibi arkadaşlar yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolarlar seviyesine doğru tekrardan hareketler izleyebiliriz. Fakat bu üçgenin içerisine girip şu şekilde bir hareket yapar ise, bir mum hareketi gelir ise, üçgenin içerisine girip üçgenin dışında tekrardan bir mum hareketiyle iki kapanış yaparsa o zaman deriz ki burada da bir ayı tuzağı oluşuyor. Ee, burada bir mal kapma operasyonuna girilmiş olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şu an itibariyle otuz bin dolar üzerindeki kapanışlar bize lazım. Bakalım Bitcoin'de bu kapanışları görebileceğiz mi? Evet, oldukça uzun bir video oldu. Piyasalara genel bir bakış yaptık. Yarınki üç Haziran TÜİK enflasyon verilerini, e, hep birlikte izleyeceğiz. Beklentiler, e, yukarı yönlü olması yönünde. Bakalım beklentiler dahilinde mi çıkacak yoksa TÜİK'in hesaplarına göre daha farklı bir sonuç çıkacak mı? Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.